Anadolu RTV mikrofonları üniversitenin açıldığı ilk gün Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin öğrencilerine uzatıldı. Özellikle apart ve ev kiraları konusunda oldukça dertli olan Hacı Bektaş Veli Üniversitesi öğrencileri bakın Anadolu RTV mikrofonlarına neler söyledi. Pandemi sürecinde neler yaşadıklarını da anlatan öğrenciler heyecanlarını da işte böyle dile getirdiler.
Uzun bir süre eğitimden geri kaldık. Hani tabii belki birçoğu açılmasın diyordur, birçoğu açılsın diyordur ama ben açılmasından taraftarım. Hani ne olursa olsun artık alışmamız lazım bu pandemi sürecine. Kimimiz hastalanacağız, kimimiz iyileşeceğiz, bir şekilde bağışıklık kazanacağız. Bursun %65'i, 70'i falan tamamen şeye gidiyor, yurtlara gidiyor. O açıdan zorlanıyoruz yani. Ek bir gelirimiz olması lazım ki şey yapalım, hani geçinebilelim.
Yani okulun açılması güzel, yüz yüze eğitim güzel ama yine de uzaktan derslerimiz var. Bu çok kötü. Yurttayız, internet sıkıntımız var. Buna bir çözüm gelirse çok mutlu oluruz. Çünkü yurdun interneti çok ağır. Kaldırmıyor.
Ya ilk önce aşırı mutluyuz açıldığı için. Çünkü uzaktan gerçekten olmuyor. Yani bir yerde kaktırmayla oluyor ama bu kadar verim alamıyoruz. Şu an zaten hep yüz yüze değil, uzaktan eğitimlerimiz de var. O yüzden ben kapanmasını istemiyorum açıkçası. Bu şekilde devam edersek yani öğrencilerin bu şekilde memnun olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de öğrenciyi zorluyor zaten. Biz bu konuda iyi bir şey söyleyemeyiz <laughs> maalesef. Ama yapacak bir şey yok yani açıkta kalmaktansa bir şekilde bir yere girmemiz gerekiyor yani. Bu şekilde devam edemeyiz çünkü. İnşallah umduğumuz gibidir yani çok hayallerle geldik. İnşallah çok da farklı olduğunu düşünmüyorum.
Kötü hissediyorum. Neden? Çünkü zaten kapanacak %100. Şu an bence tamamen para kazandırmak amaçlı açıldı. Çünkü iflas etme derecesine girdi kafeler. Öğrencilere ihtiyaçları olduğu için, devletin de öğrencilere ihtiyacı olduğu için açıldı. Para biriktikten sonra kapanır. <laughs> 400 TL olmuş. Tamam, yine iyi Türkiye şartlarına göre. Fakat şöyle bir şey var. Ben yemeklerinden memnun değilim. 4 kişi kalıyoruz. 4 kişi ne demek? Zaten hiç abartısız şöyle dikdörtgen şeklinde bir oda ve 4 kişi kaldığımız için bir sağlığı yok. Ne kadar temizlesen de boş. Bence virüse karşı bir önlem yok.